Merhaba arkadaşlar, ben Ömer Hoca. K P S S iki bin yirmi iki serisine devam ediyoruz. Önümüzde bulunan konu sayı basamakları çözümlemeden. Ee, bu sene K P S S iki bin yirmi bir lisansta üç tane soru tercih edilmiş bu bölümden. Ee, bizim karşımıza ön lisansta, yine lisansta ve orta öğretimde çıkması muhtemel yüksek konulardan birisi. Bu yüzden dikkatlice dinleyelim. Soru çözümü şeklinde götüreceğim, üstünde bilgiler paylaşarak. Ee, herhangi bir konu anlatımı gerektirmeyen bir bölüm. Dilerseniz sorularla başlayalım şöyle. Çayınızı kahvenizi alın. Takip edin sevgili arkadaşlar. Hemen birinci sorumuzda A, B, B, A, A, A iki basamaklı doğal sayılardır demiş. Burada bir kural var. iki A artı B eşittir on üç. Hemen temel kavramlardan bir faydalanalım sevgili arkadaşlar. Burası tek bir sayı bakın. Burası çift, burası buradan bir vererek başlayalım. bir olursa burası on iki olması lazım. altı lazım. Şimdi büyüğü karşı kadar azaltıyorum beş. Bunu karşı çapraz kadar arttırıyorum. Seri halde azalt dört, arttır beş. Azalt üç, arttır yedi. Azalt iki, arttır dokuz. Azalt bir, arttır on bir diyemeyiz çünkü rakam olacak. Yani bunları almış oldu. Bize ne diyor? Bu ifadelerin toplamı kaçtır demiş. Herhangi bir tanesini kullanayım buradan. Ben bu altmış biri kullanacağım. altmış bir artı on altı artı altmış altı olur. Buranın toplamı ise sevgili arkadaşlar altı, altı, on iki bir daha on üç bir elde. altı, on iki bir de on üç, on dört, yüz kırk üç gelir. Hocam şunlardan herhangi birini de kullansak yine aynı değere ulaşır mıyız diye sorabilirsiniz. İsterseniz kullanın, aynı değeri verecektir. Zaten bura sağlıyorsa buranın toplamı da her türlü aynı şekilde gelecektir. İkinci sorumuzda ise sevgili arkadaşlar A'sı B'sinden küçük, dikkat etmeliyiz. A, B ve B A iki basamaklı doğal sayılar demiş. Hemen burada bir ifademiz var. Nedir çözümlememiz bizim? İki basamaklı bir A B sayısında birler ve onlar basamağı olduğu için on A artı B diye açarız biz burayı çözümleme yaparken. Şimdi o zaman burada on A var, bir de burada var on bir A var. Burada bir B var, bir de on B var. on bir B oldu, eşittir doksan dokuz dedik. on bir parantezinde A artı B'miz sadeleşirse A artı B'si buradan dokuz gelecektir. Diyor ki eşitliğini sağlayan kaç farklı A B sayısı yazılabilir? Şimdi rakamları toplamı dokuz olacak ve A'sı B'sinden küçük olacak. bire sekiz o zaman. ikiye yedi, üçe altı, dörde beş burada keseriz. Bizden ne istiyor? Kaç tane yazılabilir diyor. bir, iki, üç, dört tane yazmış oluruz değerli arkadaşlar. Gelelim üçüncü soruya. Rakamları toplamının dört katının üç fazlasına eşit olan iki basamaklı sayımız A B olsun. Rakam toplamının dört katının üç fazlasına eşit diyor. Hemen kurduk. Kaç doğal sayı yazılabilir? Yine çözümleme yaparsam on A artı B eşittir. Burayı içeri dağıtırsak dört A artı dört B artı üç.
Bu kardeşimizi buraya atarsak altı a, bunu buraya atarsak üç b artı üç olur. Her yerde üç ile bir sadeleştirme var. iki a eşittir. Burayı da üçe böldük bakın. B artı bir geldi. Elimizde o zaman iki a eşittir b artı bir olmuş oldu. Şuradan verirseniz daha sağlıklı olur. bir verdik iki. Buraya da bir düştü. iki verdim dört, buraya üç düştü. Bakın bir üç diye gidiyor. Burası bir iki diye gidiyor. O zaman burası beş ise burası üç. Burası yedi ise burası dört. Burası dokuz ise burası beş şeklinde olur. beş kere iki on, dokuz bir daha on bakın. Böyle seriliği yakalayın, hızlıca götürün. Kaç farklı doğal sayı değeri vardır diye sormuş. bir, iki, üç, dört, beş tane bulmuş olurum. Yani cevabımız Bursa olur değerli arkadaşlar. Hemen gelelim dördüncü soruya. Şimdi böyle sorularda bakın çözümleme yaptığınızda da bulursunuz. Fakat alt alta yazmanızı tavsiye ederim. Birbiriyle ilişkili değerler varsa bakın. üç x y üç basamaklı doğal sayısı y üç x üç basamaklı doğal sayısından iki yüz on altı fazla. O zaman bu üç x y'den y üç x'i çıkar diyor. iki yüz on altıya eşit çıksın. Şimdi değerli arkadaşlar üçten bir şey çıktığında iki kalacaksa demek ki y'sine bir kullanmak mantıklı. Y'ye bir verirsem elde alıp gelmem lazım. on birden bir şey çıktığında altı beş tabii ki de. E beşi de buraya koyduğumda elde alınca dört kalır. dörtten üç çıkınca da biri sağlar. Demek ki y'si bir, x'i beşmiş. Ne isteniyor? X artı y topla kardeşim. Burası altı yapacaktır. Çözümlemeyle kendinizi yormayın. Her soru çözümleme yaparak çözülmez. Öyle diyelim. beş. X, Y, Z ve Y, Z, X üç basamaklı doğal sayılardır. Burada bir denge var. Burada olduğuna göre farkı nedir diye sormuş. Burayı sağlatmamız lazım değerli arkadaşlar. Şimdi x eksi üç eşittir z ve y artı iki ise ben buradaki ifadeye bir verirsem y'ye üç olur. Z de üç gelir. Buraya da altı düşer. Şimdi şöyle baktığımız zaman hocam bu birinci soruda çözdüğümüz gibi bakın ne kullanırsanız kullanın buradaki sorulan fark değişmeyecektir. Bir tane daha gösterebiliriz. Önce biz bu bulduğumuzu bir yazalım. altı, bir ve üç. altı yüz on üçten bir, Z'miz neydi? üçtü. yüz otuz altıyı çıkaralım. on üçten altı çık yedi. Oradan elde aldınız. ondan üç çık yedi. Buradan elde aldınız. beşten bir çık dört. dört yüz yetmiş yedi. Şimdi ben buraya iki kullansaydım iki iki daha dört yapardı. Burası dört olurdu. Buraya da yedi düşerdi. E ne alabilirdim o zaman? X, Y, Z'yi yedi yüz yirmi dört alırdım. Aynı şekilde çıkarırsak iki yüz, bakın farklı bir değerle yapıyorum. iki yüz kırk yediyi çıkaracağız. on dörtten yedi çık yedi, oradan elde aldınız. on birden dört çık yine yedi. Oradan elde aldınız beşten altıdan iki çık yine dört, yine aynı değeri bulacaksınız. Yani Edirne olur. Bir tanesi için çözmeniz kafidir bu tarz soruları. Altıncı sorumuzda A, B, C, C, B, A ve D, E üç rakamları farklı üç basamaklı doğal sayılardır. Buna göre bu fark koşulu sağlayan kaç A, B, C sayısı yazılabilir? Şimdi sevgili arkadaşlar şurada bir çözümleme yapalım. yüz A'dan bakın birler onlar yüz. yüz A'dan bir A çıkmış, doksan dokuz A kalmış. B'ler aynı hanede olduğu için on B on B'ye götürmüş. Burada da eksi doksan dokuz C gelmiş. Eşittir D E üç. doksan dokuz parantezine aldığım zaman burada D E üç geldi. Hocam şimdi burası birbiriyle ilişkili değil. Korkma hemen. dokuzu ne ile çarparsan sonu yedi, üçlü bir şey düşer. yedi ile tabii ki de başka bir değer yoktur. A eksi C eşittir yedi olacakmış. Şimdi bir şey soruda bakın hiçbir yere bulaşmıyorsa şu B denen arkadaş rakamları farklı olacaktı. Buna dikkat etmelisiniz. Çünkü o işin içini biraz pisleştirir. Bunu göz ardı etmeyin. Çünkü B burada önemli. Bizden istenen A, B, C üç basamaklı sayısı isteniyor. Buraya da yazalım. Sonra ararız. Hemen burayı halledelim. dokuza iki, sekize bir, yediye sıfır gelemez. Çünkü C üç basamaklı olduğu için sıfırla başlayamaz. Burayı hallettik. dokuz, iki, sekiz, bir geliyor. A'sı dokuz iken C'si ikiymiş. A'sı sekiz iken C'si birmiş. Bu B hiçbir şeye karışmıyordu bakın ama rakamları farklı olacaktı. Bizim on tane rakamımız var sıfırda dahil. İkisi buraya geldiyse demek ki buradan sekiz tane yazabiliyoruz. İkisi buraya gelmişse diğer sekiz de buraya gelebilir. sekiz, sekiz, on altı tane diyebilirim. Yani cevabımız Bursa. Yedinci sorudayız. M ve N bakın tam bir sınav tarzında bir soru. Birer rakam olmak üzere A, B iki basamaklı doğal sayısı rakamları toplamının M katına. Yani A B eşittir A artı B'nin çarpı M katıymış. B A iki basamaklı sayısı da rakamları toplamının bakın burada N katına eşit. Hemen burayı taraf tarafa toplarsam bakın A artı B parantezinde M artı N oluyor burası. Burası da on A bir daha on bir A oluyor. on bir B oluyor. O yüzden on bir parantezinde yazmış olalım. Şu A artı B'ler birbirini patates eder. M artı N on bir ise buna göre M çarpı N alabileceği en küçük değer. Şimdi toplamları on bir olan iki rakam istiyoruz. ikiye dokuz. Şimdi burada M çarpı N'den bahsedildiği için çarp on sekiz, üçe sekiz çarp yirmi dört gitgide büyüyor bakın. dörde yedi, yirmi sekiz gibi gidiyor. O zaman en az bizim için on sekiz kafidir Denizli diyoruz.
Geldik sekizinci soruya. A, B, C, D dört basamaklı doğal sayısı D, C ya B, C, D üç basamaklı sayısının yirmi altı katına eşit. Yani aslında kurgumuz şu yirmi altı tane B, C, D'ye eşitmiş. Şimdi sevgili arkadaşlar şu hane ile bu hane aynı olduğu için burayı sadece bin A diye açıp diğer B, C, D'yi açmıyorum. Çünkü karşıya atınca aynı türden çözebileyim. Bunu karşıya paslarsak bin A eşittir yirmi beş tane B, C, D kalır. yirmi beş ile bin sadeleşirse sevgili arkadaşlar burası kırk A eşittir B, C, D olacaktır. Şimdi diyor ki en büyük. E sen bir büyük sayı yazarken nasıl başlarsın? dokuz bin diye başlarsın. O zaman bu A'ya dokuz vereyim ben. dokuz kere dört otuz altı. Burada üç yüz altmış olur. Peki elimizdeki sayı dokuz, üç, altı yani dokuz bin üç yüz altmış oldu. Bunun rakamları toplamı ne olur? dokuz, burada da dokuz var. on sekiz olur. Yani cevabımız Ceyhan olmuş olur sekizinci sorumuzun. Gelelim dokuzuncu soruya. Her biri üç basamaklı. bir, iki, üç hane çizdik. dört doğal sayının her birinde bunu bir sayı için çözeceğim. Bunu şu an bir sayı için anlatacağım. Bir, bir sayı için sonra dört ile faaliyete katarız. Ne diyor? Her birinin yüzler basamağındaki rakam iki arttırılıyor. Yani birler onlar yüzler. Çarpanı bunun yüzdü. iki arttırıyorsa artı iki yüz yapmışlar. Sonra onlar ve birler basamağındaki rakam üçer azaltmış. Bunun çarpanı ondur. Basamak anlamında artı otuz artmış. Buranın çarpanı birdir. Birler basamağı artı üç artmış. Şimdi bu artı ve eksiler sevgili arkadaşlar, daha doğrusu üç azalıyormuş. Hemen düzeltelim. Eksi otuz, eksi üç. Eksi ve artılar burada artış, artış azalışı an, ifade edecek. Fazla olandan az olanı çıkarıyorum. yedi. Buradan elde aldığımız için dokuzdan altı. Buradan da yüz altmış yedi artı fazla olanı önüne atıyoruz. Bu artar azalır anlamı katması için. Şimdi bu bir sayıda oldu. Bize dört sayıdan bahsediliyor. yedi kere dört yirmi sekiz, iki elde, altı kere dört yirmi dört, iki de elde. yirmi beş yirmi altı, dört kere bir dört, iki de elde altı. altı yüz altmış sekiz artar yorumunu bırakıyoruz. Edirne'de mevcut değerli arkadaşlar. Gelelim onuncu soruya. Birler basamağının sağına üç rakamı yazıldığında değeri üç yüz artan doğal sayının rakamları toplamı kaç olur? Şimdi bu sayı A B olsun. Sağına üç yazmışlar. O zaman değeri de artmış üç yüz. Hemen orayı yorumlayalım. yüz A'dan ona açık. Bakın birler onlar, birler onlar, yüzler. yüz A'dan ona açık doksan A.
B'ler on B'den bir B çık dokuz B artı burada da üç kaldı. Eşittir üç yüz. Şimdi burası isterseniz kapatabilirsiniz dokuz A B diye. Çünkü burası on dokuz parantezinde gelecektir. Eşittir şu üçü de karşıya atarsak iki yüz doksan yedi olur. iki yüz doksan yedi üçe bölündüğünde, daha doğrusu pardon dokuza bölündüğünde dokuz kere üç yirmi yedi, yirmi yedide yine otuz üç olur. Bu A B sayısı otuz üç çıktı. E şimdi bize diyordu ki bu sayının rakamları toplamı kaçtır? üç üç daha altıdır Bursa dedik. Geldik on birinci soruya. Rakamları farklı üç basamaklı bir doğal sayının onlar ve yüzler basamağındaki rakamlar yerleri değiştirildiğinde. Şimdi A, B, C diye bir sayımız var. Şu ikisi yer değişiyormuş. Yani B, A, C yapılıyormuş. İlk değerinden yüz seksen fazla oluyor. Demek ki şu sayı daha büyükmüş. Yani B, A, C eksi A, B, C yüz seksene eşit. Buradan yüz B'den yine on B çıktı. doksan B oldu. A'lar eksi doksan A oldu. C'ler ölüyor bakın, aynı basamak değeri yüz seksene eşit. B eksi A'mız buradan o zaman doksan parantezinde iki gelecektir. B eksi A'sı iki olan bu koşulu sağlayan üç basamaklı kaç doğal sayı vardır demiş. Hemen dokuza yedi, sekize altı, yediye beş, altıya dört, beşe üç, dörde iki, üçe bir yazıyoruz. ikiye sıfırı kullanamıyoruz. üç basamaklı olacak çünkü. A burada sıfır olamaz. Öyle diyelim. Şimdi rakamları farklı olacaktı. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane değer bulduk. yedi çarpı her birinde sekizer sekizer yazılır. Çünkü ikisi farklı, on rakamın ikisi gider, sekiz kalır. sekiz kere yedi elli altı olur. Denizli demiş oluruz. Geldik on ikinci soruya. X, Y, Z üç basamaklı, X, Y iki basamaklı doğal sayılardır. Bu konu daha çok bölme bölünebilmenin de içine girer. Böyle uyarıları aldığınızda hangi konuya da olursanız olun, hatta problemlerde bile çıkabilir. O bilgiye, yani sayı basamaklarına göre hareket edip sonra o konunun özelliklerine göre soru çözmenizi tavsiye ederiz. Burada hemen toplayalım. yüz x on daha on, yüz on oldu. Bakın on, bir de burada var yüz on x oldu. Artı on y bir daha on bir y artı z eşittir iki yüz yetmiş ise, şimdi buraya en yüksek katsayıyla bu sayıyı yakalamaya çalışıyoruz. üç verirsek aşarız. iki verelim. iki yüz yirmi ile on bir y artı z'ye düşelim ve elli yapalım. Buradan elliye yanaşmaya çalışıyoruz. beş verirsek fazla olur. dört veriyoruz. kırk dört oldu burası. Buraya altı lazım, o zaman elli olsun. Toplayın diyor. dört, on, dört, altı, on, on iki dedik. Denizli yaparız. Çıkmış örnekleri de bu tarz soruların var sevgili arkadaşlar. Gelelim on üçüncü soruya.
üç basamaklı dört A B sayısı iki basamaklı A B. Bakın yine haneler aynı, bakın şu aynı. on A B, on A B. O zaman dört A B eşittir A B'nin dokuz katının kırk fazlasına eşit olduğu söyleniyor. Hemen şu dört yüzü açıyorum. A B'yi bırakıyoruz. dokuz A B türü aynı olarak kalsın diye. Şunu karşıya atarsam şunu da buraya alıyorum. üç yüz altmış eşittir sekiz A B oluyor. üç yüz altmışı bir sekize bölelim değerli arkadaşlar. sekiz kere otuz iki, kırkta beş kere vardır. Yani A B buradan kırk beş çıktı. Toplamı nedir diyor. Birisi dört, birisi beş ise toplarız. dokuz olur. on dördüncü sorudayız. A B C dört basamaklı doğal sayısı. Bu rakam toplamına, yani bu sayı rakamları toplamına bölünmüş ve sekiz yüz çıkmış. Şimdi bu tür sorular birazcık insanı yorabilir. Şimdi buraya bir verirsek toplamlarına sekiz yüz de kalır. İçler dışlar yapınca bakın bunun karşısına çarpım durumunda gelecek ya. bir, iki, üç nokta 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 en son dokuza kadar gelebilir bu rakam toplamı. bir olamaz çünkü bura dört basamak yapmaz. biri sildik, ikiden itibaren gider. bin altı yüz mesela rakam toplamı iki olacak. Burası bin altı yüz olacak. Bunu mümkün değil, bulamayız. Çünkü bin altı yüz olduğu zaman burası zaten toplamı yedi olur. Eledik. sekiz kere üç yirmi dört. Bunun gibi götürüyorsunuz. Ama şöyle bir değer var. Bakın şıklara dikkat edin. dokuz, on iki, on, on dört, on sekiz, on iki şeklinde gitmiş. Şu dokuz rakamını bir kullanalım. dokuz kere sekiz bakın yetmiş iki. yedi bin iki yüz bu yöntemle devam edeceğiz ama bu tür soruda bakın yakaladım ben burada. yetmiş iki işimizi görür. Çünkü rakam toplamı bizim için dokuz olacak. yedi iki de burada bakın. yedi artı iki artı sıfır sıfır kullanabilirim sonuçta. sekiz yüz sağlar mıyız? yedi bin iki yüzü dokuza böldüğümde sekiz yüzü verecektir. Çünkü dokuz kere sekiz yetmiş iki, rakam toplamı da dokuz. Gayet uygundur. Bize ne soruyor? Çarp diyor. yedi kere iki, yedi çarpı ikiden on dörde ulaşırız. Denizli olur. on beşinci sorudayız. A B C ve A C B üç basamak doğal sayılardır demiş. Hemen şu çözümlemeyi bir halledelim. yüz A'dan yüz A birbirini götürür. on B'den bir B çık dokuz B. C'lerde eksi dokuz C gelir. Eşittir yirmi yediymiş değerli arkadaşlar. dokuz parantezinde B eksi C eşittir yirmi yedi. Buradan dokuza bölersek B eksi C'sini üç bulmuş olurum. Şimdi benden ne istiyor? A nedir diyor. A'yı bir yalnız bırak değerli kardeşim burada. B eksi C gelir. E B, B eksi C A'ya eşitse burada B eksi C de üç ise A üç olur. Biter. Son sorumuz on altıncı soru.
sıfır ve birbirinden farklı A, B rakamları ile yazılabilecek tüm iki basamaklı doğal sayıların toplamı iki yüz altmış dört olduğuna göre bu nedir diyor. Şimdi sen A, B yazarsın. B, A yazarsın. A, A yazarsın. B, A, B yazarsın. Başka da yazamazsın iki basamaklı. Burayı bir toplayalım. Şimdi sevgili arkadaşlar on A bir daha on bir. on da burada yirmi bir. Bir de burada yirmi iki A var. bir B var. on, on bir oldu. yirmi bir, yirmi iki de B var. Eşittir iki yüz altmış dörtmüş. yirmi iki parantezinde A artı B'ye gidebiliriz. iki yüz altmış dört ise iki yüz altmış dördü bir kenarda on iki, yirmi ikiye bölelim. Bir kere dedik yirmi iki, kırk dörtte yirmi iki, iki kere on iki cevabına ulaşırız. Zaten A artı B'si soruluyordu. Edirne olmuş olur değerli arkadaşlar. Evet, bu videomuz da bu şekildeydi sevgili kardeşler. Videolarımızı beğenmeyi ve kanalımıza abone değilseniz abone olmayı tavsiye ederim. Hepinizi seviyorum. Bir sonraki videoda görüşünceye dek hoşça kalın. Emeğe saygı arkadaşlar. Lütfen bir like butonuna basalım. Teşekkür ederim. Kolay gelsin. İyi çalışmalar.